Antalya'da, İstanbul'a gidiyorum diye evden ayrılan oğulları Erdal Cebe'den 22 yıldır haber alamayan Ali Haydar ve Sakine Cebe çifti, çocuklarının bulunmasını istiyor. Sakine Cebe, yüreğinde sönmeyen bir ateş olduğunu belirterek, 22 yıldır güneşim batık. İnşallah gelse de güneşim doğsa, dedi. Kayıp oğlunun yanı sıra 3 kızı olduğunu belirten Ali Haydar Cebe, üstüne üstlük benim tek oğlum, tek güvencem. Oğlumun devlet tarafından bulunmasını vatandaş olarak isteme hakkım var. 22 yıldır bunun acısını çekiyorum. Askerliğini yapmamış, askerden şehitler geliyor, ben onlara imreniyorum. Keşke benim oğlum da askere gitseydi de şehit olarak gelseydi. O zaman oğlum şehit oldu diye sevinirdim. Şimdi şehit de değil, ortada da yok. Sanki hiç doğmamış, yaşamamış gibi. Bu da benim ağrıma gidiyor. Ölüsü olsa hiç olmazsa mezarına gider ziyaret ederim, duasını okurum, dedi.